אתה רוצה שאני אבוא? כן? אז בואי תראי מעיין.
Wer ist da? Habt ihr schon mal Familie?
Levon. Levon. Makore.
Adonu kafna. Atotişakar. Tinal etha. Derek mi bifmin?
Gönlümün sultanı güzel karım. İyi ki bulmuşum seni, iyi ki sevmişim.
Ben de iyi ki hayır demişim sana. Hayatına giren diğer kadınlar gibi yelkenleri hemen suya indirseydim. Bugün on dördüncü senemizi kutlar mıydık? Emin değilim.
Hmm, strateji. İşte strateji yaptığını anladığım zaman bu kadın benimle evlenmeli dedim. Kan ve gül, gül ve diken, aşkım ve sen. Pardon. Şimdi müsait değilim abi.
Adamını geri çağır.
Ne adamı?
Yavuz, benimle oynama.
Benimle oyun oynayan sensin abi. Bana şantaj yapmaya, tehdit etmeye kalktın.
Mossad bunu senin yanına bırakmaz. Seni kendi kanında boğarım.
Kan. Kan ve gül. Gül ve diken. Bordo ve sen abi. Kolay gelsin sana. Hayırlı işler.
Kolun nasıl oldu Tekin?
Abi kolum iyi de kafamdaki kıymıklar beni rahat bırak.
Sabırlı olacaksın kardeş. Bugünden yarın olmuyor işte.
Salim abi nasıl bulamıyoruz biz bu adamı? Benim suikastte gördüğüm adam sıradan örgütçü değil. Devletin muhbiri.
Hangi devlete Tekin?
Dediğini anladım ha. O zaman yol verin bana, ben gidip bulayım. Herifi Güneydoğu'dan biliyorum. Özel kuvvetlerde Oğuz diye hırt bir yüzbaşı var. Onun muhbiri.
Zamanı değil.
Abi zamanı gelene kadar daha kaç tane kayıp vereceğiz?
Tasalanma kardeş. Zamanı gelmek üzere. Evine git dinlen. Benden haber ver.
Bizim seninle abi kardeş hukukumuz var. Eğer bu işlerin üstünü örtmek için beni oyalıyorsan ne abi kardeş hukukunu tanırım ne de devletin hukukunu. İş o noktaya gelirse beni kimse zapt edemez. Haberin olsun.
Bu şehit ettiğiniz yüzbaşı var ya, benim sıra arkadaşımdı. on üç yaşında birlikte kuleliğe girdik. Bir evin tek oğluydu. Bir tek askerinin kılına zarar gelmemesi için canını seve seve verirdi.
Şimdi sen beni öldüreceksin ya. Benim intikamımı alacak olan da seni en sona bırakacak. Bütün askerlerinin ölümünü gördü. Bu yüzden onu da en sona bırakmıştım ki bütün askerlerinin teker teker ölümünü izlesin.
Şimdi yukarıdan senin ölümünü seyredecek. Ve askerleriyle huzur içinde yatacak.